Doğum tarihim 1. ayın 17'si 1989. Bu şarkım aşkım bir tanem olarak armağan olsun yüreğimden. Her akşamca, her günce, 6 günden gele gele yanımdaydı her akşamca. Benim kalbim sızlardı, ağlardı, üzülürdü. Şimdi mutlu oldum, mutluyum artık. Ama annemi babamı özlüyorum, özlüyorum. Kardeşler, bu şarkım sizler için armağan olsun yüreğimden. Ağlamayın, üzülmeyin. Ağlamayın, üzülmeyin. Ben Sakaryalı Ercan, Ercan. Bu şarkım yüreğimden armağan olsun aşkım. Sevdiğim için olsun. Tek sevdiğim için. O yüreğin şahit olsun bir tanem. Hatice'msin. Hatice'm kalacaksın. Seni seviyorum bir tanem. Bir nefes olarak yüreğimde sızlayan bir aşktır. Aşk varsa yüreğim sızlar, mutlu olur bir tanem senin için. Seni seviyorum, seviyorum, seviyorum. O günler hiç unutulmayacak. Anacım babacım. Hani derdin ya babacım, hayırlısı çıkar inşallah diye. Kısmet olur ki sana bakan çıkar ya. Şimdi babacım rahatım. Ama seni düşünüyorum babacım her akşamca. Anacımı da tabii ki. Sizleri özlüyorum. Ama yanımda 5-6 günden beri aşkım var. Hatice olarak kaldı içimde bir nefes olarak. Bir nefes olarak kalbime yazdım aşkımı. Hatice'msin, bir tanemsin, öyle de kalacaksın. Öyle de ölüp gidip de beraber öleceğiz bu dünyada. Beraber öleceğiz. Ah babacığım. Hani derdin ya oğlum. Bak senin için kenara yazıp da değil, bir ekmek koyardım yastığın altına diye. Koyardın, saklardın benim için. Beni doyurmak için karnımı tok tuta tuta, baka baka oğlum diye, bağıra bağıra çağıra çağıra derdin oğlum diye. Şimdi ne oldu babam? Yoksun artık.
Şimdi yanımdaki iyi ki aşkım var. İyi ki aşkım var, rahatladım babam. Ama yine de o benim yanımda olduktan sonra da rahatlıyorum. Aşkım olduğu için, bir tanem olduğu için, Hatice'msin diye, Hatice'msin diye. Allah razı olsun senden. Seni seviyorum bir tanem. Seni seviyorum aşkım. Aşkım kalacaksın. Bir nefes olarak damardan yürekten armağan ediyorum senin için. Bu mektubum, bu şarkım sana şahit olacak öbür dünyada bir tane. Seni seviyorum, seviyorum. Sen yanımda olduğunca, sen yanımda olduktan sonra da annem babam aklıma gelir. Ama ne düşünüyorum biliyor musun? Yanımda sanki annem babamın yanımda oturuyormuş gibi geliyor içime. Ağlarım, üzülürüm, yalvarırım be. Şimdi yine ağlıyorum. Yine ağlıyorum, üzülüyorum. Gözlerimden yaşlar akar anacığım. Gözlerimden yaşlar akar babacığım. Hatice'msin diye. HaTiceM kalacak benim içimde bir nefes olarak. Bugün yanımdaydı gene. Geldi beni. Dolaşmaya, sevmeye. Yani gözlerime baka baka, içime dolu dolu baka baka, seviyorum deyip de gözlerimi okşaya okşaya, saçlarımı okşaya okşaya, seviyorum deyip de içim rahatlıyor be aşkım. İçim rahatlıyor bir tane. Seni seviyorum, seviyorum bir tane. Seviyorum, seviyorum. Tarih 2010, 4. ayın 17'si. 16'sı diyebiliriz. Ama sense benim içimde bir nefes olarak ve kırmızı gül olarak kalacaksın aşkım. Hatice'msin, Hatice'msin, HaTiceM, seni seviyorum, seviyorum. Bir tane, bir tane. Ağladım, üzüldüm. Her akşamca değil, 6 günden beri özlüyorum seni. Akşamleyin yatınca da bile uyuyamıyorum. Seni düşünüyorum, seni yanımda istiyorum. O sıcaklığını, o kokunu bile, o bakışını bile, o gülüşünü bile, o saçlarını bile koklaya koklaya hiç unutamıyorum. O sıcaklığını istiyorum. Hissediyorum bile içimde. Seni seviyorum bir tanem. Seviyorum, seviyorum. Unutma dediklerimi. Bu mektubum sana armağan olsun yüreğimden. Yarın bir gün öteki dünyada bile şahit olacak. Şahit olacak aşkım. Seni seviyorum. Seviyorum. Seviyorum.